Olamadık. Biraz işlerim vardı, e, ailevi sebepler derken e, son günlerde birçok hem yorumlarda hem de e, WhatsApp'tan yolladığınız mesajlar için teşekkür ediyoruz.
Takıma
E, bir sıkıntı mı var diye veya bir problem oldu diye e, düşünen arkadaşlar için teşekkür ediyoruz. Herhangi bir problem yok.
Ve iki bin on yılı sonunda
Sadece e, çiftliğin önce şu dışını göstereyim önce. E, etrafında e, şu an her taraf biraz çamur şey.
lütfen doğru
Etrafında birkaç inşaat işlerimiz var.
sadece
Onlarla uğraşıyoruz. E, yumurta satışları, piyasa filan derken biraz YouTube'u unuttuk. E, kusura bakmayın. Bugün de e, sabah ortağım gelmeden bir şöyle bir erken geldim. Tavuklara bir bakalım. Hem de e, bir video çekeyim dedim. Herkese selamlar. Herkese hayırlı pazarlar.
bu
Lohman Sendi birinci kümese girdi şu an. Hayvanlar artık büyüdü. Yumurtaları da büyüdü. bin dokuz yüz grama yanaştı. Şöyle önce kümesi şöyle ortalarından geçip kolluklarına kadar bir geçeyim.
Normal geçtikten sonra bu teyzemiz
Öncelikle e, dediğim gibi dışarıda hava çok soğuk.
geldikten sonra
Fan devreye sokulmadığı için saat on bir civarı şu an. on dokuz nokta beş artı nem biraz fazla altmış dokuz.
içerisinde
E, kümesten çıkarken onu düşürürüm. Onu da düşürmek için biliyorsunuz sağ kapıyı açıp arkasına tel ızgara koyuyoruz. O da e, nemi düşürmeye yetiyor. Yani kış aylarında fan çalıştırmak ne kadar az çalıştırırsanız o kadar iyidir. E, ani ısı kaybını engeller ama kapıyı açıp arkasına ızgara koyarsanız durum daha net olur.
ona teslim
Şimdi follukları görüyorsunuz. Follukların her katı neredeyse dolu. Yani tamamıyla aktif. Şöyle göstereyim yumurtaları da.
giderken ki babasının ölümlerinden
Biraz talaşlarda azalma var. Onun dışında şöyle bir şu alt alta bir bakalım. Gel.
Kızın babası yapılıyor.
Yani daha ilk toplaması yapılmamış tertemiz yumurta.
Kazandı. Ama babası istemedi.
Bu Lohman Sendi'nin ee, biraz krem.
Kızın diğer onun dediği
Bazı bazıları şöyle bakın, bu çamur veya başka bir şey değil.
e,
Bu tamamen ırkın özelliklerini. Bu da normali.
o olduğunda babası
Gözüme takılan birkaç tane e, gurk görüyorum.
babasının
Yani yalancı gurk dediğimiz gurk.
kötü olmuş.
Şöyle görelim.
Hepsi daha önce
Yumurtaları da. Ama genel olarak e, hayvanlar dışarı çıkmak istiyor artık. Önümüzdeki hafta hava çok güzel olacak inşallah. Yani meteorolojinin gösterdiği o. O yüzden önümüzdeki haftayı biz de bekliyoruz. Önümüzdeki hafta artık hayvanları rahat bir şekilde dışarı salacağız. Hem de inşaatımız bitmiş olacak. Ee, birkaç düzenleme yapıyoruz. Onları size hem duvar hem de e, kümesler arasında onları e, ilerleyen vakitlerde size e, video çekerek anlatacağım inşallah. Onun dışında e, hayvanlar yüzde seksen dokuz doksan verimlere ulaştılar.
Dediğim gibi inanılmaz, yani kesinlikle şu an dışarı çıksalar hayvanlar daha rahat edecek ama e, hem çamur olurlar hem de şu an hastalık kapma olasılıkları çok yüksek.
Şarkının
O yüzden e, şöyle kümeste göstereyim e, geniş açıdan.
Cebimize on dört yaşında.
Bilmiyorum. Biraz şey konuşalım. Yumurta piyasası ne oluyor? Fiyatlar e, biliyorsunuz bayağı bir düştü.
Müzesinde
Küçük illerde, küçük illerde bu işi yapan arkadaşlarımız bayağı sıkıntıda. Yani yem fiyatlarını karşılamıyor.
babasının kas kıvrımı
Yeme bir de zam geliyor devamlı.
ile birlikte
E, bu da e, üreticiyi sıkıntıya sokuyor. E, hepsine Allah kolaylık versin. Bize de Allah kolaylık versin. E, son zamanlarda yumurtayı pazarlama aşamasında daha çok uğraşıyoruz.
böyle bir şeyler
Eskiden böyle değildi. E, şimdi daha fazla uğraşıyoruz. Yani piyasa biraz durgun. E, bunun sebebi çok fazla üretimin olması ama karşılığında e,